Selamlar. Piyasa analiz videomuza hoş geldiniz. Kanalımız yenidir. Ee, elimden geldiğince gün gün bütün yatırım araçlarını analiz etmeye çalışacağım. Kanalıma destek olsanız şimdiden sevinirim. İlk önce gram altından başlayalım. iki Temmuz iki bin yirmi beş. Bugün gram altın yatay bir şekilde devam ediyor. Bunun sebebi savaşın, yani bildiğiniz gibi İsrail-İran savaşının anlaşma noktasına geldiği için şu an piyasa yatay gidiyor. Bu civarda gidip geleceğini düşünüyorum bir süre. Yok anlaşma falan bozulursa yine bir hareketlilik bekleyebiliriz. Bu inişli çıkışlı bir müddet devam edecektir. Ta ki nereye kadar? Türkiye Merkez Bankası faiz indirimi gelesiye kadar yatay şeklinde biraz inişli çıkışlı olabilir. Tahminimce yani bu ay veya diğer ay faizlerin inmesini beklediğim için yani altın uzun vadeli olarak düşünebiliriz. Gelelim borsaya. Bugün borsanın yükselmesi, savaşın anlaşma noktasına gelmesi ve, e, borsa bundan çok etkilenmemesi, savaşı çok sevmemesi borsaya yaradı diyebiliriz. Tabi Merkez Bankası faiz indirse altın ve borsaya yarayabilir. İnişli çıkışlı olabilir. Biliyorsunuz borsa günlük olaylardan etkilenen bir yatırım aracıdır. Tabi hisseleri de iyi seçmek gerekiyor. Gümüş de bugün yükselişte. Her zamanki ol-, olduğu gibi yıllık bazlı bakıldığında devamlı yatay, inişli çıkışlı ama genelde her zaman kazandırmış gibi yorumlayabiliriz. Dolara gelelim. Dolar her zamanki gibi sabit. Tabi bunun faizle alakası olduğunu sizler de iyi biliyorsunuzdur. Yani çok, e, dövize yönelmiyorum bu sıralar. Sebebi faizimizin yüksek olması.
Doğal olarak da faize yönlenen bir paramız var yani içeride. Onun için şu an altınla borsa olabilir. Böyle sağlam hisselerden alabilirsiniz. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Sepet yapmanız daha mantıklıdır. Yani bireysel emekliliğiniz varsa oradan altın fonları, yatırım araçları, yarı yarıya hisse gibi değerlendirilip bir sepet oluşturabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalım yeni olduğu için destek bekliyorum. Bir sorunuz olursa her zaman cevaplamaya çalışırım. İyi günler.